Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, söylediğimiz gibi Kerem Bürsin'in Sen Çal Kapımı dizisinin 41. bölüm orman çekimlerinden gelen muhteşem görüntülerini sizlerle paylaşmaktayız. Çok güzel karelerimiz var. Muhteşem bir bölümde Hanker çiftinin yine esrarengiz görüntülerini seyredebileceksiniz. Evet arkadaşlar, yine her zamanki gibi muhteşem görüntülerimiz geliyor. Sizler için çok güzel kareler paylaşmaktayım. Muhteşem görüntüler, göz alıcı muhteşem kareler yine gözlerinizi kamaştıracak. Evet arkadaşlar, sizler için muhteşem fotoğraflar getirdim. Daha da güzel görüntülerimiz gelecek. Bunun için ne yapıyoruz? Tabii ki de kanalımı takipte kalın. Ve daha güzel görüntülerin ilk önce siz görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalın.